Merhabalar. Bugün eski evimizde deneme çekimi yapıyorum. Burası bizim 60 yıllık baba evi. Atadan dededen kalma, babacığımdan kalma evimiz. Bunlar da 10 liraya aldığım karpuzlar. Hani küçük gözükmesin, 4-5 kilo var karpuzlarımız. Sizlere evimi tanıtacağım. Burada bir ayrıcalık var, bir özellik var. <laughs> Uzun uğraşlar sonucunda tüm dillere çeviriyi öğrendim. Sağ üst köşeden ayarlardan ayarlara tıklayıp dil seçimi yapabilirsiniz. Bu bir deneme çekimidir. Evimizi tanıtım videosudur. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünyanın neresinde olursanız olun. Burası Türkiye. Türkiye'de Adana şehri. Böyle evimize giriyorum. Biz burayı tamir ettik, badana yaptık, boya yaptık. Merak edenler daha önceki videolarımızı izleyebilir. Tabii ki orada bir tane odamız kaldı. Bu odamız kaldı. Orayı da yakında tamire başlıyorum. Bura tamamen anneden kalan, ablamdan kalan, kendim çeyizimden eşyalarla dayadık döşedik. Birazcık yavaş konuşuyorum, çeviri güzel olsun diye. El emeği göz nuru, böyle 100 küsür yıllık babaannemin dokuduğu ya da babaannemin annesinin dokuduğu, böyle bunları çarşaflık olarak dokurlarmış. Örtü olarak dokurlarmış. Örtümüz var. Ve böyle el işlerimiz var. Tamamen yani en mazisi yeni olan 30-40 yıllık. Yine 100 küsür yıllık el emeği arkadaşımın anneannesinin anneannesinin işlediği 100 küsür yıllık el emeği, örtümüz ve her şey doğal burada. Burada bu karpuzları da köyden getirmiştik. Birçok vardı. Ara ara kesiyoruz. Böyle takipçimin biri demişti, bunlar milyon dolar satsan abla. <laughs> Perdeler için. O bir şehir efsanesiymiş. <laughs> Keşke çok yüksek meblağ olsa da satsak, kedilerimize mama alsak, onlara destek çıksak. Ben bu arada kedilerimiz var. Kedilerimize bakıyoruz. Bir sürü sokak kedimiz var baktığımız. Bizi nereden izliyorsunuz? Evimizi beğendiniz mi? Bunları yazarsanız çok çok mutlu olurum. Nereden izlediğinizi yazarsanız da ona göre dil seçimleri yaparım. Bunlar da anneciğimin el emekleri. Göstermeden duramıyorum. Burası bizim, şöyle başlayayım ben. Burası bizim girişimiz. Önce odunluk olarak kullanıyorduk. Burada hala yeni boya siparişi verdim. Şunu boyayı sipariş ettim. Malzemelerimiz hala duruyor. Burası da sokağa bakan penceremiz, girişimiz. Şöyle gireyim. Evet, salonumuza geliyoruz. Burada kedimiz mama yemiş. <laughs> Bitirmiş, suyu da var. Salonumuz yine böyle. Burada bir makinamız var, dikiş makinamız. Ve ellerimizle yaptığımız kitaplık. Kitaplık yapımızı merak edenler Fatma Kutlu kitaplık yapımı dediğinde kitaplık yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Bu da benim canım ablam Meral ablacığımın birçok çok eski videolarımda, yani bir seneden önceki videolarımda canım ablacığımla yaptığımız videolarımız var. Canım ablam, özledim seni. Evet, burası salonumuz. Böyle yine el emeği, elle dokunmuş savanlarımız var. Böyle artık yaz geldi. Yazlık masa örtümüzü serdik. Buradan hemen geçiyorum. Buradan misafir odamıza geçiyorum. Ben burayı misafirlerim için yaptım. Kendimiz için yaptım. Rahatça böyle evimiz küçük oluyor. Bizim evler çok küçük. Sadece böyle bir oturma odamız var. Oturma odamız olduğu için bize bir misafir odası ve kendimizin oturabileceği bir alan lazım. Yine bakın yani hep önceki videolarımızda 60 yıllık ev videolarımıza baktığınızda göreceksiniz yavaş yavaş değişimin neler olduğunu.
Işığa gelmesem nasıl oluyor? Akşam olduğu için gölge düşüyor. Bu da el emeği kanepçemiz. Yastık bu. Yastıklara yeni yastıklar geçireceğim. Bunun tekini bulamadım. Bunlar da yazlık örtülerimiz. Bunlar işte yakın zamanda yaptığımız kitaplığımız. Bunun çekimi var. Her türlü iple yapabilirsiniz. Her türlü çiçeklerle süsleyebilirsiniz. Burası tabii ki kitap köşemiz. Kahve köşemiz, sehpamız da kendinden çıktı. Divanlarımız çok uzun. Çok uzun yani, tam böyle duvardan duvara. Onun için kenarları da kitaplık olarak kaldı. Her şey el emeği. Yani burada el emeği olmayan bir şey yok. Şöyle yakın çekim yapayım. Bunu da ben böyle o gün bir yerde buldum. Çok hoşuma gitti. Bunun saksısı, vazosu çok ilginç. Çok bunun resmini koyduğumda bunu bana arkadaşım verdi. Resmini çekip Google'a koyduğumda Google Lens'e çok çok eski vintage bir ürün olduğu söyleniyor. Yani 600-700 liradan bahsediliyor. İşte yine ablamdan gelen yeni komodinimiz. Burası da benim annemin babamın köşesi. Bizim ailemiz. Onların evini yaptım. Ait olduğu yere koydum diye düşünüyorum resimleri. Evet bir tanelerim. Bizi nereden takip ediyorsunuz? Hangi ülke? Ona göre hep dil seçimi yapacağım. Onu da öğrendim. Çok mutlu oldum. Artık her dil olacak. Sağ üst köşeden ayarlar bölümünden tıkladığınızda dilinizi seçeceksiniz. İngilizce, İtalyanca, Arapça, Rusya, Yunanca, Lehçe, Bulgaristan, Azerbaycan. Vallahi ne dil, Hintçe, benim Hint takipçilerim var. Arapça, Arap takipçilerim var. İran, Irak, vallahi Bulgaristan, Yunanistan. Yazın vallahi, çıkın çıkın gelin. Abone olursanız çok çok mutlu olurum. Böyle bu yine ben yaptım. Bakın ben yaptım. Her şeye el emeği diyorum ya. Yeni ip aldım ama onu yapamadım daha. Burası da bizim böyle oturma odamız.
Yine dokumalar dokumalar. <laughs> Her şey el emeği göz nuru. Burası çok eski bir evdi yeni görenler için. Çok eski harabe. Vallahi girilmiyordu kokudan. Duvarlar dökülüyordu. Hep sıva yaptık. Bak bu duvarların alt kısımlarına tümden sıva yaptık. Burada da benim el emeğim çin iğnesi tablom var. Namazlıydı bu. Şey oldu bunun. İpek olduğu için kenarlarını böyle arka örtüsünü güve derler ya, güve yemiş. Onu tablo yapacağız ama tablomuz kırıldı. Arkadaşımın eşi tamir edecek. Vallahi hala bekliyoruz. Umarım beğenirsiniz. Umarım abone olursunuz. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olarak, beğeni yaparak bize katkıda bulunabilirsiniz. Her türlü katkıda bulunursunuz. İsterseniz, beğenirseniz çok mutlu olurum. Evet, böyle minnak evimiz bu şekilde iki odadan oluşuyor. Üçüncü odamızı da tamir edeceğiz. Pek yakında diyoruz. Adana şu günlerde had safhaya ulaştı sıcaklıklar. Burada da böyle yine çok çok eski dökülmüş, yani bu mutfağa girmek imkanı dahilinde değildi. Burayı da yaptık. Buraya da böyle, burası serin oluyor. Kışları da sıcak oluyor. Yazları serin oluyor. Buraya da yine yapraklarımı bastığım yapraklar var. Bu salamura. Bu da kavanozda denedik bu sene. Bolca patates aldığım için patateslerimiz burada bekliyor. Yine bu köşeye Nuran mermerden bir köşe yaptı. <laughs> Mermer bulmuştum ben. Böyle el emeği perdelerimiz var. Bunlar boncuklarla tek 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 Nuran yaptı. Nuran kim diyen olursa Nuran benim kız kardeşim. Biz birlikte oturuyoruz. Babamın evi burası. Alt kat kullanılmıyordu. İkinci katta annemle Nuran oturuyordu. Anneciğim gitti. Nuran oturuyor şimdi. En üstte de biz oturuyoruz. Ben, eşim ve oğlum. Yine her şey bakın yani bakın. Burada her şey tarihi eser bir tanelerim. Bak anacığımın 100 yıllık belki annesinden kalma dövece, ne denir ona? Havan, havan. Yine patateslerim, sarımsaklarımı buraya koyuyorum.
Burada bakın hiçbir şey olmuyor. Bizim evde olsa bunlar yeşerir. Bu da kışlık sobamız. Bu da kedimizin evi. Serin diye buraya girmek istiyorlar. Bunu da ben yaptım. Babaannemin kaşıklığının aynısını yaptım. Çünkü zaten bu da babaannemin küçük sofrası kalmış böyle. Ben onu aynı babaannemin kaşıklığının aynısını yaptım. Her şey el emeği. Umarım beğenirsiniz. Umarım abone olursunuz. Umarım yazarsınız bizi nereden izlediğinizi. Ben de çok mutlu olurum. Bu masamız da tarihi. <laughs> Masamız da tarihi. Her şey tarihi burada. Kapılar da tarihi. Bunlar böyle böyle kapı mı kaldı? Bakın bakın. Taş gibi aslında, biliyor musunuz? Sadece zamanında hiç boyanmadıkları için yıpranmalar olmuş. Kiracıların hor kullanmalarından. İşte böyle sizleri seviyorum. Adana'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bu bir tanıtım videosu olsun dedim. Bu bir deneme videosu. Dilleri çevirme videosu. Bir sürü dil ekledim. Bundan sonra videolarımıza dil ekleme seçeneğini yaptım. Başardım en sonu. Araştıra araştıra onu da buldum bir tanelerim. Sağ üst köşeden ayarlar kısmından dil seçeneğini tıklayın. Her türlü dili ekleyeceğim. İtalyanca, Fransızca, Almanca, İngilizce, Arapça, Farsça şu an aklıma gelmiyor. Hepsini ekleyeceğim. Siz de daha iyi anlayacaksınız beni. Vallahi biraz geç oldu ama temiz olacak inşallah. Adana'dan böyle 40-50 derecelik sımsıcak Adana'dan kucak dolusu sımsıcak selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Her türlü desteğinizi bekliyorum. Beğeni olur, yorum olur. Paylaşırsınız. Destek olursunuz kedilere. Katıl butonu var biliyorsunuz. Artık size kalmış. Ne isterseniz. Çünkü ben de bir sürü burada çok burası gecekondu mahallesi olduğu için yani sokak hayvanlarına bakan yok. Bu da beni çok üzüyor. Mama yetiştiremiyorum. Bir 15 kilo mama 2000 lira en kötüsü. Artık onlar da iyi mama yemeyi hak etmiyor mu? Çok üzülüyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Daha önceki videolarımıza bakıp daha iyi anlayabilirsiniz bizi. Tanıyabilirsiniz.
Hoşça kalın.